Pandemi döneminde sokağa çıkma yasağının olduğu bu dönemde insanların dışarı çıkamaması nedeniyle aç kalan sokak hayvanlarını doyurmak ve onların su ihtiyacını karşılamak için yola çıktık. Sokak hayvanlarının bizler gibi onların da yaşama hakkı vardır ve onların yaşama hakkını koruyup kollamak için elimizden geldiğince şehrin tüm noktalarına su ve mama bırakmaya gayret ettik.